Merhabalar sevgili hanımlar, hoş geldiniz. Herkese güzel bir gün diliyorum. Gerçi e, bu son zamanlarda geçirdiğimiz virüs olayından sonra ne kadar iyi olabiliriz bilmiyorum ama e, her geçen gün maalesef e, virüs e, şiddetini ve tehlikesini artırıyor. Üzerimize düşen görevlere ve hijyenimize dikkat ettiğimiz takdirde Allah'ın izniyle en kısa zamanda atlatırız diye düşünüyorum. E, hayat devam ediyor. E, tabii ki e, her ne kadar bazı e, sosyal hayatımıza kısıtlılık getirdiysek evdeyiz ve yemeksiz asla olmaz. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Sizlerle paylaşacağım tarif çok e, farklı bir tarif. Bu tarifi Hayatım Mutfak kanalında görmüştüm ve yap, gördüğüm an e, yapmak istedim. Yapacaklarımın arasına ekledim. İlk olarak şöyle siyah havucu göstermek istiyorum sizlere. Bu siyah havucu her yerde bulabilirsiniz. Rahatlıkla pazarlarda ve manavlarda bulabileceğiniz bir e, havuç. E, böyle üç adet havucu e, rendenin iri tarafıyla iyice rendeledim. E, yalnız rendelerken elinize dikkat edin çünkü e, eliniz kararabilir. Ben bu hususa dikkat etmediğim için elimin rengi değişti. Şimdi üç adet havucu rendeleyerek uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine de iki su bardağı suyumu ilave ediyorum. Suyumu da döktükten sonra ocağa alarak iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Havuçlarım haşlandıktan sonra uygun bir tencereye aktararak üzerine şöyle bir buçuk litre sütümü ilave ediyorum. Şimdi bu iki malzemeyi blenderdan geçireceğiz. Bu arada tenceremi değiştirdim arkadaşlar. Daha büyük bir tencereye aktardım. Hem irmik ve toz şekerimiz daha duruyor, hem de blenderdan geçirirken etrafa sıçramaması için büyük bir tencereyi siz de tercih edebilirsiniz. Bu kadar yeterli blenderdan. Bu kadar yeterli. Blender'ı tencerenin içerisinden çıkararak diğer malzemelerimi ilave ediyorum. iki su bardağı irmiğimi ilave ediyorum ve iki su bardağı da toz şeker ilave edeceğim. Bütün malzemelerimi tencereme aldım. Şimdi şöyle çırpıcıyla biraz karıştırıyorum ve ocağa alarak koyu bir kıvam alana kadar pişireceğim. Tatlım fokur fokur kaynamaya başladı. Şimdi içine iki paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ederek karıştıracağım ve ocaktan alacağım. Kalıbımın her tarafını sudan geçirdim arkadaşlar ve ocaktan almış olduğum tatlımın tamamını kalıbıma ilave ediyorum.
Yalnız rengin güzelliği beni bitirdi. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Tatlımı kalıbıma aktardıktan sonra şimdi böyle biraz e, odasında soğusun. Daha sonra üzerini streçleyerek buzdolabına alacağım ve buzdolabında e, üç saat kadar dinlendireceğim. Tamamen katılaşsın, birbirini tutsun. Daha sonra sizler için servise alacağım. Tatlımı dolapta bir gece dinlendirdikten sonra servis tabağımı üzerine kapatarak ters çevireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz beklesin bu şekilde. Tatlımı kendi kendine bıraksın. Şimdi kalıbımızı birlikte kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir sıkıntı yok. Kalıp tertemiz çıktı ve pastamın görüntüsü muazzam. Şimdi pastamı şöyle bahçeden toplamış olduğum çiçeklerimle süsleyeceğim. Siz nasıl süslemek isterseniz o şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ve tatlımın son görüntüsü hakikaten muhteşem oldu. Hiç gıda boyası kullanmadan böylesine bir görsel yakalamak e, beni çok çok mutlu etti. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına kalp bırakmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.